Merhabalar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Zani'yi almaya çalışacağım. 0 pity ile birlikte toplamda 20.000 Primogem ve yanında da 26 Jade ile birlikte yanlış hatırlamıyorsam. 123, şuradan bakmak gerekirse 123'e yakın bir Wish Stellar'da Jade'den, diğer kısımda 26'da sarı Jade olmak üzere toplamda 100, 150'ye yakın bir Wish açılımında sizlerle birlikte karşınızdayım. Karakteri şu an almaya çalışacağız. İnşallah gelirse eğer erkenden. Kendi silahını da almaya çalışacağım tabii ki de. Kendi silahında 50-50 kaybetme olayı bu oyunda olmadığı için rahatlıkla alabileceğiz umarım karakter alabilirsek. Evet, lafı daha fazla uzatmadan isterseniz ilk konumuza başlayalım. 0 pity ile başladığımı söylemiştim. İsterseniz buradan gösterelim. Aynen, sadece country olduğu için de direkt 0 pity'den isterseniz 10 pity ile hemen başlayalım. İlk onlu da tabii ki de gelmiyor. Yuan'ımız sanırsam S6 idi sanırsam. Ben de çok bilmiyorum şu anda. 26'da gelmeyecek. Ha, bu arada diğer oyunlara göre sanırsam karakter pity'si maksimum 80'di. Onu da hesaba katmak lazım. 30. 30'da bir tane bana bir silah attı. Ve tekrar Yuan'ı geldi pekala. 30 ve sırım 40 oldu. 40'ta yok, gelmez. 60'ta 70'te falan gelir herhalde sanırsam. Yine beni hard pity'ye zorlayacak sanırım oyun. 50. 50'de de gelmedi. Pekala. Yuan'ı atmaya devam ediyor pekala. 60 oldu. 60'ta gelir artık. 60'ta yok, gelmedi. Tüh. Şansımıza resmen yani. Ve 70. Aa, 70'te de gelmedi. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Korktuğum durum olabilir bu arada. Çok diyorum yani 80, tam hard 80'de geldi bu arada. Zani. Hayır. Hayır. Bunu bana yapma oyun ya. Lütfen yapma ya. Allah'ım ya Rabbim Allah. Çok kötü oldu bu ya. Ne? Ne? Bu ne böyle? What the ne? Bir dakika, ne? Ben bir dakika. Bu ne böyle? Ya yok.
さてと、仕事を始めようか。
Hayır. Hayır yani böyle mantık mı olur şimdi? Bir dakika. Yani ben şimdi bir onluda iki tane 5 yıldız karakter mi aldım? Ciddi misin?
O ciddi mi bu oyun? Aa. Aa, sen ciddisin herhalde. <laughs> Yani teşekkür ederim yani, ne diyeyim şimdi. <laughs> Teşekkür ederim yani. İlk başta sövdürtüp de sonradan teşekkür ettiren bir oyun mu? Yani ben de anlamadım yani. Bayağı iyi bu arada. Gayet güzel. <laughs> Şu an açıkçası iyi hissettirdi bana oyun şu anda. <laughs> Teşekkür ederim. <laughs> Bayağı güzel yani. İyi hadi bakalım. Silahını da bir atalım herhalde. Silahta da pitimiz yaklaşık 5 veya 6 olması lazımdı. 7 de olabilir. Aynen. 7 pitiymiş. Zaten silahta direkt 50-50 kaybetme olmadığı için de anında atalım yani. Hiç stres olmadan atalım. Erkenden gelirse çok daha iyi olur benim için. Hemen atalım. Kaç demiştim? 7 idi. İşte 17, 27. 27, işte 37. 37 olacak şimdi. Tamam. 37'den 47'ye geçiyoruz. 47. Pekala. Sırada 57 var. 57. Çok hard'a zorladı beni bu oyun ya. Gerçekten diyorum hard'a zorladı. 57. 67. Geldi sonunda. Güzel. 5000 Primogem'le olayı kapattık diyebiliriz. Baya güzel. Blazing Justice de artık bizimle birlikte oldu. Hayırlı olsun öncelikle. <laughs> Baya güzel olduğunu düşünüyorum. Yalnız çok ucuz atlattığımızı düşünüyorum biz bu olayı ya. Çok ucuz atlattık gerçekten ya. Hani karakter gelmeyebilirdi. Gerçekten diyorum ki gelmeyebilirdi. Ama iyi oldu bence. Hayırlısı diyelim. Evet. Yaklaşık 5000 Primogem kaldı. O da sanırım totalde 30 bir şey diyor değil mi ya? Bir 5000 Primogem neyse. 30 Primogem'le 30 işte daha doğrusu olayı kapattık. Elde ettiğimiz sayı bu 361 oldu şu anda. Aslında bir tane daha Zani alabiliriz isterseniz. Almaya gerek var mı Zani'nin S'si almaya gerek var mı ya? Bir tane Zani S'si de alayım diyorum ama hani çok gerekli mi diye düşünmek de istiyorum açıkçası.
Gerekli de olmayabilir diye düşünüyorum ya. Alsam mı diye düşünmekteyim de. İsterseniz bunu yorumlar bir kısmına yazabilirsiniz. Yani ben alayım mı almayayım mı diye bir bakayım ben de. Hani şu anlık alırsam eğer bu aldığım neydi bunun ismini hatırlamıyorum ama Afterglow Coral ismi belki gereksiz gelebilir şu anda bunu harcamak için. Neyse ben bir wish videomu burada kapatayım isterseniz ama neyse artık bunu da alayım yani, ne olacak? Alayım artık. <laughs> Neyse onu da aldım artık. En azından bir wish videomuzu burada kapatalım yani. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere. Sonraki videolardan daha haberdar olmak isterseniz de benim kanalıma abone olabilirsiniz. Tekrardan çok izlediğiniz için ve destekçi olduğunuz için de çok teşekkür ederim. Hadi kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere. Bay bay.